Değerli takipçilerim, Ünal Gebeş YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ebabil kuşumuza 2 gün baktım değerli dostlarım. Büyükşehir Belediyesi ve Osman Gazi Belediyesi almadı. Sadece kedi köpek alıyorlarmış. Sanki kuşların canı yok. Ben de kuşumuzu Doğa ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'ne teslim edeceğim değerli dostlarım. Ebabil kuşumuzu birlikte görelim. Evet değerli takipçilerim, ebabil kuşumuz mübarek hayvan. Türkiye'de sınırlı sayıda olan bu kuş bu. Kur'an'da adı geçen mübarek kuş bu oluyor değerli dostlarım. Ebabil kuşumuz. Şimdi Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü'ne vereceğim değerli dostlarım. Bakın Bursa 2. Bölge Müdürlüğü Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü değerli dostlarım. Kuşumuzu buraya teslim edeceğim. Burası FSM'de kalıyor değerli dostlarım. Burası FSM oluyor. Hemen yol üzerinde. FSM'de bakın. Burası FSM oluyor değerli dostlarım. Doğa Koruma ve Milli Parklar 2. Bölge Müdürlüğü. Şöyle göstereyim değerli dostlarım. Bakın FSM'deyim. Hemen FSM'de yol üzerinde oluyor değerli dostlarım burası. FSM'nin hemen ortasındayım. Buraya 9D ile gelebilirsiniz heykelden. Metrodan da buraya yürüyerek gelebiliyorsunuz değerli dostlarım. Burası FSM'de kalıyor. Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü. Evet. Ebabil kuşumuz da burada değerli dostlarım. Şimdi kuşumuzu teslim edeceğim. Evet değerli takipçilerim, şu anda ebabil kuşumuzu buraya teslim edeceğim değerli dostlarım. Keşke belediye bunu gelip bulduğumuz yerden alsaydı. Yani kumrular var, güvercinler var, başka kuşlar var. Büyükşehir'de bir sürü kuş var, canlı var. Sadece kedi köpek alıyormuş. Sanki sadece kedi köpeğin değeri var. O yüzden çok üzücü bir şey. Ben de üzerime düşen sorumluluğu yerine getirdim. Hayvan evde ölebilirdi. Evde bakamadım çünkü bir şey yemiyor bu kuş. Mübarek kuş olduğu için sadece su içiyor değerli dostlarım. Her türlü yemek denedim fakat yemiyor. O yüzden Doğa ve Milli Parklar Koruma Müdürlüğü'ne teslim etmeyi uygun buldum değerli dostlarım. Siz de canlı bulduğunuz zaman buraya teslim edebilirsiniz. Bursa'da olur. Başka şehirlerde de yine Doğa ve Milli Parklar Koruma Müdürlüğü bulduğunuz hayvanları alıyor değerli dostlarım. Belediyeler almıyor. Fakat belediyenin bir sürü aracı var. Bir sürü reklam yapıyor belediyeler. Belediye başkanları bir sürü reklam yapıyorlar. Fakat şu kuşu dahi gelip de bizden almıyorlar değerli dostlarım. Yani belediye başkanına sesleniyorum. Reklam yapacağınızda kuşları da alın, onlara da can verin belediye başkanları. Sizlere sesleniyorum. Belediye başkanı maalesef sadece reklam yapıyorlar. Fakat şu kadarcık canlıya gelip de evden alıp da götürüp de bakmıyorlar değerli dostlarım. Şimdi teslim edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.